Saçı sakalı nasıl ki fıtri göremezsek, saç de efendim şeklinin düzeltilmesini, kısaltılmasını, kesilmesini fıtri göremezsek, insandaki hormonal bozukluğundan dolayı çift cinsiyetli oluşunu da fıtri göremeyiz. Nedir? İnsan ana rahmindeyken, çocuk beslenirken, efendim anne rahmindeki o çocuk annesinin stres hayatından dolayı veyahut da bir takım vitaminleri almamasından dolayı veyahut da erken doğumdan dolayı bazı uzvi noksanlıkları olabiliyor. Mesela midesi az gelişen, midesinde bir sıkıntı olan çocuklar duyuyoruz. Kalbinde doğuştan e, delik olan ve kan püskürten, kalbi kan püskürttüğü için hasta olan insanları görüyoruz. Biz bunlara şimdi senin fıtratın bu, sen böyle yaşamalısın mı diyeceğiz, yoksa ameliyatla tedavi yoluna mı gideceğiz? Elbette ki nasıl ki bu işleri ameliyatla tedavi yoluna gitmeliyse, hormonal bozukluktan dolayı çift cinsiyetli doğan ve öyle yaşayan insanlar da ameliyatla tedavi olabilirler. Ke- kendi asli erkek ve kadınımsı kimliklerine bürünebilirler.